Herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz bu geçen haftaki videoda buna ben şey yapmıştım. Yani bölmüştüm. Üstte fakat ayrı çıkış var. Üst ile alt aynı değil yani. İki tane çıkış var. Arımız malum biliyorsunuz oğula gitmek istiyordu. Dolayısıyla böyle bir şey yapmıştım. Daha sonra içine altına 3 tane kapalı yavru çerçeve bıraktım. Normalde böyle bir şey yaptığımız zaman altta şey bırakmıyoruz arkadaşlar. Yavru bırakmıyoruz normalde de. Ben mevsim geçtiği için dedim iptal ederler memeler dedim. Dolayısıyla hem memesi olan çerçevelerde 3 tane yavru çerçeve bıraktım. Yani ana memesi de vardı. Yeni, yani sütlüydü. Kapanmamıştı. Daha sonra bu hafta içi bir kontrol edeyim bakayım ne oluyor dedim. Baktım memeleri iptal etmemişler. Yani ara oğul hazırlığında olduğu için. Dolayısıyla ben bu kovanı 3 kattı ya, tekrar 2 kata indirdim. Yani şu üst bölme 3. kattaydı. Çünkü alttaki kovan güçlüydü. Ballık da vardı. Daha sonra tekrar indirdim 2 kata. Çünkü anası olmayanları biliyorsunuz petek de kapatmaz. İndirdim. Üsttekini normalde birleştirecektim alt katla anasını alıp. Yani alt katın anasını aldım. Altta şu an çiftleşecek ana var. Üstte de çiftleşecek ana var. Normalde ikisini birleştirecektim ama şimdi güçlü kovan olduğu için dedim iki sefer oğula gider belki. Memeleri de iptal etmek istemiyorum tüm memeleri. Yani biraz arının kendisine bırakmak istiyorum. Kendileri bir dövüşsün, analar en güçlüsü kalsın diye. Şu an iki kat fakat daha sonra birleşeceğim. Analar çıksın, bir çiftleşsinler. Belki alttaki çiftleşmez, üstteki çiftleşir. Belki üst taraftaki çiftleşmeyip alttaki çiftleşir. Belki ikisi de çiftleşir. İkisi çiftleşirse üst taraftan bir ana kutusu hazırlayacağım. Çiftleşmiş anayla beraber yedek olarak. Daha sonra üst taraftaki petekleri komple arıları silkeleyip alt katla birleştireceğim. Daha sonra üstüne ballık koyacağım. Yani şu anda durum bu. Anaların çiftleşmesini bekliyoruz. Ben hazır ana vereceğim. Hazır ana derken yani şu an 3-4 gün sonra çıkacak analarım var. Hatta 3-4 günde 2 gün sonra çıkacak. O yüzükleri şu an transfer yapacağım. Alta da onda yapacağım. Üstte yapmayacağım. Üstteki çünkü kapalı memesi vardı. O da zaten 1-2 güne çıkar. Alt taraftakinin ırkını da biraz değiştirmek istiyorum. Çünkü bu oğulcu. Dolayısıyla oğulcu olmayan bir arıdan ürettiğim anarıyı koymak istiyorum. Yaptığım işlerin arkadaşlar videosunu çekmedim. Kusura bakmayın. Yani ansızın gelişti. İş çıkışı geldim işte. Bir kontrol edeyim dedim. Hani bir yüzeysel bir kontrol olacaktı güya. Kafamdan memeleri iptal etmişlerdir diye düşündüm. Ama baktım iptal etmeyince o an karar verdim. Üst katı silktim, anayı aldım. Arayı iki kata birleştirdim. Çiftleştiği zaman artık tekrar ballığı koyacağım üzerine. Şimdilik bu kadar olsun. Bu videomuz da kısa olsun arkadaşlar. Şöyle bir manzaramızı da gösterelim de. Görüyorsunuz arılarımız.
Yavru uçuruyorlar. Evet. Burada aynı şekilde. Kovanlarımdan hepsi bir tanesi hariç hepsi anadan, yani şeyden, oğuldan vazgeçmişti, ona söyleyeyim. Genelde çoğunu üçüncü kez meme kırdım ama tavsiye etmiyorum arkadaşlar. En fazla bir sefer, en fazla iki sefer meme temizlemelisiniz. 3 yani asla olmamalı. Ben onu daha önce de bahsetmiştim. Bunu yaptım çünkü ben şu anda yumurtaya ihtiyacım yok. Anayı kesilerde sıkıntı yok. Fakat arı oğul atma ihtimali oluyor. Yani arı açık. Yani memenin kapanmasını beklemeden yumurtayı kestiği zaman oğula gidebiliyor. Dolayısıyla ona da dikkat edersiniz. Siz yapmayın 3 defa. En fazla 2 sefer yapın. Üçüncüde başka çözümler var. Bir sürü çözüm var. Onları denersiniz. Mesela şu an bu mavi kovan vardı. O mavi kovan anası üçüncü kez meme yaptı. Onu ben direkt anasını aldım. Çünkü o ana yaşlı olduğu için. Normalde bu arı hiç oğul vermiyordu. Oğulcu bir arı değil. 2019'dan beri bu ana bende damızlık. Hiç ilk defa oğul verdi ve 3 defa, yani verdi derken 3 defa oğul memesi yaptı. Dolayısıyla ben o kovanın anasını aldım. Onu çerçeveyle aldım. Anası değerli olduğu için onu çerçevesiyle aldım. Yani bayağı biraz kalabalık aldım. Yani çok da zayıf almadım. Bunu yalnız damızlık değil bu oğulcu. Bunun anası ırkını değiştireceğim. Dolayısıyla anası çok değerli değil benim için. Evet, şimdi bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.